Merhaba arkadaşlar.
Bir anlam.
Bugün neydi oyun adı?
Pekmez Zero'ydu galiba.
Spiderman Zero oynuyoruz.
İkimiz de bilmiyoruz.
Nice. Hadi başlayalım.
Oğlum dün oynamıştık ya.
Hakikaten çok sarmıştı. Neredesin oğlum sen? Korkuyorum biliyor musun? Önüme çıkacağım diye.
<laughs>
E, ismi, ismin de gözükmüyor ki. Spiderman.
Oğlum bunun mermisi nerede? Bir silah bulduk.
Hadi karşıya doğru gidelim.
Evet.
Korkan çocuğu olmaz.
Dolabın çocuğu olmaz. Çünkü o canlı değil.
Aa mermi mermi. Çık oradan. Mermiymiş mi? Değilmiş.
Dart.
Bana versene onu.
Silah mı?
<laughs>
Bok bekler.
Ama ben aldım önce.
Kullanmayı bilmiyorsun.
Ya çok biliyor sanki.
Allah! <laughs> Uçtu.
Bir şey buldum burada ama alınmıyor. Sargı bezi var.
Yerde bir silah var kanka, alsana. Kesinlikle benim elimde olan değil.
Evet. Lan alınmıyor. Ha.
Bu kapıyı kim açtı? O şöyle gelen mi?
O değil diğeri. Hayvanlı olan. Köpek.
Ya yerden gelen mi?
Köpeği olan.
Ananı avradını, karını, kızını, yarrağını patlatayım.
Eee niye beni tek bırakıyorsun?
Öldü. Geçer gibi. Sen de mi öldün?
Evet.
Ben ben yetemem şimdi. Bak şöyle gelen öldürdü beni.
Ha, onu mu seçmişim ben?
Ananı.
Ay, gidiyor. Hadi hadi. Aha dart var burada, ben buldum.
Ders bir şey bir işe yaramıyor ki. Oğlum ne yap? Ya oğlum kesin bu izleyiciler biliyor ya.
Oğlum her şeyde onları sorma Allah.
Biliyorlardır belki, söylemiyor. Canlı yayın değil ki herhalde. <laughs> Canlı yayın mı lan yoksa ben bana söylemedin de.
Allah bilir. Ananı. Ya iyi.
Saatli bomba attım, saatli bomba attım.
Ben seni bir atarım şimdi var ya.
Gel seni de oraya attım orada.
Neredesin oğlum sen?
Allah bilir.
Ananı avradım.
Ne oldu? <laughs> Bir şey mi oldu?
Tövbe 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 yatakla.
Ananı avradını ne yapmışlar yatak?
Küfür etme.
Ananı. Mermi.
Bekle onu, alsana sen onu.
Oğlum alamam ki.
Hey, yanımda.
Kapıyı açamadım ya. Kapıyı açamadım oğlum. İki canım kaldı. Şey, bir canım kaldı.
Oğlum mermi var hadi be. Ben aldım mermi.
Getir gel.
Shotgun shells on bir tane. Atılmıyor orada eşyalar.
Hmm, neredesin?
Oğlum silahla eşyalar atılmıyor. Çanta.
Şu an neredesin oğlum? Sen bir çıksana yanıma geliyorum.
Şu an doktorun
Bir şey yok.
kafam acıyor amına koyayım, kafamı demire vurdum ha.
<laughs> Nasıl açarsın?
Kafamda bir şey var mı? Kanıyor mu?
Kanamıyor da. Şuna bak.
Hmm.
Me. Bu kör beni görmüyor şu an.
İki tane var.
Ben...
Bana gel. Ay be.
Hı hı. Öldüm. Bir can.
Bir can mı? Cidden mi?
Evet. <laughs>
Ne oluyor?
Sen neredesin ya?
Ben nerede olabilirim?
Neredesin? Hangi yerdesin? Bağırma bağırma. O zaman oynama bebek.
Oğlum video nerede video? Ben küfür. Verilmiyor ki.
Nasıl?
Mermi atılmıyor. Bak.
Tamam al o zaman. Atlıyor da sen verme.
Hayır vallahi bilmiyorum.
Ben senin o silahı bana.
Bu, vurdum ölmedi, vurdum ölmedi. Vallahi vurdum ölmedi.
Hadi hayır başka harita aç sen aç. Aç sen aç harita.
Vuruyorum ölmüyor, vuruyorum ölmüyor ya.
<laughs> Vurmayı bilmiyorum.
Ya yiyor. Vuruyorum ölmüyor oğlum. Ne yapayım?
Ne yapalım?
Daha önce hiç bu kadar gerilmemiştim.
Ya yine cringe video geldi ya. Bana da geldi. Top top bu başka.
Yok top top demiş. Top top. Top musun bok musun?
Annen misin babam mısın?
<laughs> Babanım.
Barbie otuz birim lan ben.
Hadi hadi sen grup ser. Laguce laguç. Şakal.
Ya bir plan geldi. O cringe videodan bana da geldi.
Ne yapalım?
Başka oyun oynayalım, sıkıldım ben.
Ne dedi?
Başka oyun oynayalım.
Tamam.
Hadi hadi hadi. Ben çıkıyorum. Videoyu da kapatıyorum.